Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir sarı Cosby box, bir mavi toy box, bir de Cosby box sürpriz kutu açıyoruz. Öncelikle bu sarı Cosby box'tan başlayalım. Kutunun üzerinde böyle sarı çok güzel bir ördek var. Çok tatlış. Bakalım içinden ne çıkacak? Çok heyecanlıyım. Bakalım içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Hemen açalım. Evet, açıyorum şimdi. Bakalım bize ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Böyle bir yarasa çıktı kutunun üzerinde. Arkasında da yine aynı şekilde bir yarasa var. Şimdi kutunun içini açıyoruz. Aa, burada da yarasa yazıyor. Bat. Burada da bat yazıyor. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Gerçekten çok merak ettim. Aa, içinden böyle bir sakız çıktı. Bakın, böyle pembe renkli çok güzel bir sakız. Evet, bunu buraya koyuyorum. Ve bir de bir dövme çıktı. Evet, bu gemiye benziyor. Galiba bu bir gemi dövmesi. Çok güzel. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Bakalım burada ne varmış? Aa, çok güzel bir oyuncak var burada. Hemen birleştirip geliyorum. Ve birleştirdim arkadaşlar. Böyle çok güzel bir figür çıktı. Deniz yıldızı var. Böyle çok güzel bir figür. Çok beğendim bunu. Böyle koyalım. Sıradaki sürpriz kutumuz toybox. Bunu çok merak ediyorum. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Bu mavi renkli bir toybox. Şimdi açıyorum bunu. Çok heyecanlandım. Aa, içinden böyle bir... Aa, çıkaramıyorum. Şöyle iyice yapsam. Evet, içinden böyle bir sakız çıktı. Sakızımızı böyle koyalım. Bu da, bunun rengi de pembe. Şimdi kutumuza bakalım. Bu toybox karakterlerinden Bonnie. Bu da Subat. Aa, çok beğendim bunu. Bakalım içinden ne çıkacak? Çıkarıyorum hemen.
Aa, bu kalemin üzerinde duran bir silgi. Aa, çok tatlı. Bakalım bunda bir şey yok. Bunu çok sevdim. Bakın. Böyle kalemin üzerine böyle takıyorsunuz. Çok güzel. Çok beğendim bunu. Böyle bunu okulda kullanabiliriz. Şimdi üçüncü kutumuz olan Cosby Box. Moru açıyoruz. Bakalım. Kutunun rengi de çok güzelmiş. Hemen buradan açıyorum kutuyu da. Çok merak ettim. Acaba kutunun içinden ne çıkacak? Böyle açıyorum. Bakalım. Bu bir sincap. Sincap mı sizce? Balık tutmaya gidiyor. Arka kutusunda da aynı şekilde Fox. Bu Cosby Box'un Fox karakteriymiş galiba. Tilki demek Fox. Şimdi kutumuzu açıyorum. Bundan da çilekli bir sakız çıktı. Bu da aynısı. Sakızımızı buraya koyuyorum ve hemen oyuncağımı açıyorum. Bakalım ne çıkacak? Aa, yoksa aynısı mı? Hemen birleştirip geliyorum. Ve birleştirdim arkadaşlar. Şansa bakın, bu da aynısı çıktı. İki Cosby Box'tan aynı figürler çıktı. Ama ben bu figürü çok beğendim böyle. İkiz kardeş gibi oldular. Evet arkadaşlar, bugünkü sürpriz kutularımız bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.